Hayatınıza geçmişten birinin tekrar dahil olmasını düşündüğünüz bir an yaşadınız mı? Belki bir isim sürekli karşınıza çıkıyor. Belki de bir şarkı ya da anı size o kişiyi hatırlatıyor. Bu rastgele bir olay değil, evrenin ve meleklerin size gönderdiği bir işaret. Sizi o kişiye yeniden yönlendiren bir sebep var ve bu sebep ruhsal yolculuğunuzun önemli bir parçası olabilir. Melekler, bu bağlantının neden şimdi tekrar gündeme geldiğini anlamanız ve bu mesajı nasıl yöneteceğinizi öğrenmeniz için burada. Evren, ruhsal büyüme ve gelişim için bağlantılarımızı dikkatlice düzenler. Bazı insanlar hayatımıza geçici olarak girerken, bazıları geri dönmek üzere uzaklaşabilir. Bu kişi sizin yolculuğunuzda önemli bir rol oynayabilir. Melekler bu tür bağlantıların rastgele olmadığını, tam tersine ruhunuzun ihtiyaç duyduğu bir ders veya şifayı alması için düzenlendiğini hatırlatır. Şimdi bu kişiyle ilgili hissettikleriniz ve düşündükleriniz ruhsal yolculuğunuzun bir parçası olarak karşınıza çıkıyor. Bu tür durumlar genellikle ruhsal sözleşmelerle ilişkilidir. Ruhsal sözleşmeler, yaşamdan önce ruhlar arasında yapılan anlaşmalardır. Bu anlaşmalar belirli dersleri öğrenmek, yaraları iyileştirmek veya ruhsal olarak büyümek için birbirimize rehberlik etmemizi sağlar. Melekler bu tür bağlantıları destekler ve yönlendirir. Böylece her iki taraf da bu süreçten en yüksek hayrı elde edebilir. Eğer bu kişiyle ilgili sürekli rüyalar görüyorsanız, onların adı sık sık karşınıza çıkıyorsa veya hatıralarınız tekrar tekrar gündeme geliyorsa, bu evrenin sizi bu bağlantıya dikkat etmeye çağırdığının bir işaretidir. Bu işaretler, bağlantının halen enerjik bir öneme sahip olduğunu ve meleklerin sizi bu konuda düşünmeye teşvik ettiğini gösterir. Onları göz ardı etmek yerine bu işaretlerin size ne söylemeye çalıştığını anlamaya çalışın. Bu işaretler ve hisler, meleklerin rehberliğinde gelen önemli mesajlardır. Melekler, bu kişinin hayatınıza yeniden dahil olmasının sadece bir nostalji değil, ruhsal olarak daha büyük bir anlam taşıyabileceğini vurgular. Şimdi bu bağlantının size ne öğretmek istediğini ve hayatınıza ne katabileceğini düşünme zamanı. Melekler her adımda sizinle ve bu süreci anlamanıza yardım etmek için burada. Melekler, bu tür bağlantıların ruhsal büyüme için ne kadar önemli olduğunu hatırlatır. Hayatınıza tekrar yönlendirildiğiniz kişiyle ilgili bu sürecin bir tesadüf olmadığını ve bunun ilahi zamanlamanın bir parçası olduğunu anlamanız gerekir. Ruhsal yolculukta bazen geçmişteki bağlantılar yeniden gündeme gelir. Çünkü bu kişilerle aramızdaki enerji, tamamlanması gereken dersler ya da iyileştirilmesi gereken yaralar taşıyor olabilir.
Bu tür ilişkiler genellikle ruhsal sözleşmelerle bağlanır. Ruhsal sözleşmeler, ruhlarımızın birbirine öğretecek şeyleri olduğu anlamına gelir. Bu kişi sizin için bir öğretmen, bir şifa kaynağı ya da bir ruh eşi olabilir. Melekler, ruhsal sözleşmeleri yönetmekte önemli bir rol oynar ve bu kişilerin doğru zamanda hayatınıza girmesini sağlar. Bu, sizin hazır olduğunuz bir zamanda büyümeye ve öğrenmeye açık olduğunuzda gerçekleşir. Bununla birlikte bu bağlantının önemini anlayabilmek için meleklerin gönderdiği işaretlere dikkat etmek önemlidir. Eğer bu kişiyle ilgili sık sık rüyalar görüyorsanız, onların adı veya onlarla ilgili anılarınız sürekli gündeme geliyorsa, bu evrenin ve meleklerin size bu bağlantıya dikkat etmeniz için gönderdiği bir mesajdır. Rüyalar, bilinçaltımızın ruhsal mesajlarla bağlantı kurduğu bir yoldur. Bu rüyalar sizin ve bu kişinin enerjilerinin hala etkileşimde olduğunu gösterir. Ayrıca senkronizasyonlar da bu tür rehberliğin bir işareti olabilir. Örneğin, onların adını farklı yerlerde görmek, ortak bir arkadaş tarafından onlardan bahsedildiğini duymak ya da geçmişte birlikte paylaştığınız bir şeyi hatırlatan bir sembol görmek, bu bağlantının ruhsal bir önemi olduğunu işaret edebilir. Melekler, bu işaretlerle sizi bu kişiye odaklanmaya teşvik eder ve bu süreci anlamanıza yardımcı olur. Bu süreç aynı zamanda sizin içsel farkındalığınızı güçlendirmek için bir fırsattır. Melekler, bu kişinin hayatınıza yeniden dahil olmasının sadece geçmişi tekrar yaşamak için değil, ruhsal bir dönüşüm sağlamak için olduğunu vurgular. Bu bağlamda, meleklerin rehberliğini dinlemek ve bu bağlantının hayatınızdaki yerini anlamak için kendinize zaman tanıyın. Bu süreçte sezgilerinize güvenin ve meleklerin sizi yönlendirdiği işaretleri takip edin. Bu bağlantının size sunduğu dersler, ruhsal yolculuğunuzda sizi bir adım daha ileriye taşıyacaktır. Evrenin sizi bu kişiye yönlendirmesinin birkaç farklı nedeni olabilir ve bu nedenler her zaman ruhsal büyümenizle bağlantılıdır. Melekler, bu süreci anlamlandırmanıza ve bu bağlantıyı anlamlı bir şekilde değerlendirmenize yardımcı olmak için buradalar. İlk neden, tamamlanmamış bir işin şifalandırılması olabilir. Geçmişte bu kişiyle aranızda yarım kalan, ifade edilmemiş duygular, çözümlenmemiş çatışmalar ya da kapanmamış bir hikaye olabilir. Evren, bu bağlantıyı tekrar karşınıza çıkararak bu duygusal enerjiyi temizlemeniz ve bu yükten kurtulmanız için bir fırsat sunuyor olabilir. Melekler, sizi bu kişiyle bir araya getirerek eski yaraları iyileştirmenize ve huzur bulmanıza yardımcı olmak istiyor. Bir diğer neden, ruhsal bir bağlantının yeniden canlanması olabilir. Bazı ilişkiler, hayatımızın belirli dönemlerinde sona ermiş gibi görünse de aslında bir gün yeniden hayatımıza dahil olmak için bekler.
Melekler, bu kişinin şimdi yeniden karşınıza çıkmasının bir anlamı olduğunu işaret ediyor. Belki ikiniz de ruhsal olarak olgunlaştınız ve bu kez bu bağlantı daha güçlü ve daha anlamlı bir şekilde hayatınıza dahil olabilir. Bu kişi, ruhsal yolculuğunuzda sizin için bir destek ya da ilham kaynağı olabilir. Üçüncü neden ise büyüme için hazırlanıyor olmanızdır. Bazen evren, bir sonraki ruhsal ya da duygusal aşamanıza geçmeden önce sizi hazırlamak için hayatınıza belirli insanları geri getirir. Bu kişi size cesaret, farkındalık ya da kendiniz hakkında yeni bir şeyler keşfetme fırsatı sunuyor olabilir. Melekler, bu bağlantının sizi harekete geçirebileceğini ve ruhsal yolculuğunuzda yeni kapılar açabileceğini hatırlatır. Melekler, aynı zamanda bu kişinin de kendi içsel yolculuğunu tamamlamak için sizinle yeniden bağ kurmaya ihtiyaç duyabileceğini belirtir. Belki onlar da bu bağ üzerinden şifa bulmaya ya da kendilerini daha iyi anlamaya çalışıyorlar. Bu karşılaşma her iki taraf için de bir öğrenme ve dönüşüm fırsatı olabilir. Bu nedenleri anlamaya çalışırken meleklerin rehberliğine güvenin. Onlar bu bağlantının en yüksek hayrınıza hizmet etmesi için sizinle birlikte çalışıyor. Her adımda sezgilerinizi dinleyin ve bu bağlantıyı nasıl yöneteceğinize dair içsel bir netlik kazanmaya çalışın. Melekler bu kişinin neden şimdi hayatınıza geri döndüğünü ve bunun ruhsal yolculuğunuzda nasıl bir rol oynayacağını anlamanız için size rehberlik etmeye devam ediyor. Bu bağlantının sizin için ne anlama geldiğini keşfederken sabırlı olun ve süreci sevgiyle kabul edin. Bu bağlantının rehberliğini anlamak için meleklerin işaretlerini dikkatle dinlemek ve sezgilerinize güvenmek çok önemlidir. Evren size ince yollarla mesajlar gönderir. Bu yüzden bu işaretleri fark etmek, bu bağlantının amacını anlamanıza yardımcı olabilir. Melekler bu süreci anlamlandırmanız ve doğru adımları atmanız için yanınızdalar. Meleklerin rehberliğini en çok işaretlerde bulabilirsiniz. Eğer sürekli aynı rakamları görüyorsanız, örneğin yüz on bir veya dört yüz kırk dört, bu meleklerin sizi dikkat etmeye çağırdığının bir göstergesidir. Bu rakamlar genellikle bir uyanış ya da önemli bir mesajın işareti olabilir. Ayrıca tüyler, özel semboller ya da bu kişiyle ilgili hoş bir huzur hissi gibi daha kişisel işaretler de meleklerin size rehberlik ettiğini gösterir. Bu işaretler, bu bağlantının ruhsal bir amacı olduğunu hatırlatır. Sezgilerinizi kullanmak, bu rehberliği anlamanın diğer bir güçlü yoludur. Melekler, sessiz bir anda derin bir nefes alıp bu kişi hakkında ne hissettiğinizi düşünmenizi önerir. Meditasyon yapabilir veya bir günlük tutarak duygularınızı yazabilirsiniz. Bu, zihninizdeki ve kalbinizdeki karmaşayı sakinleştirebilir ve içsel rehberliğinizi dinlemenize yardımcı olabilir.
Örneğin, bu kişi hakkında düşündüğünüzde huzur mu hissediyorsunuz? Yoksa hala çözülmemiş duygular mı ortaya çıkıyor? Bu duygular, bu bağlantının sizin için ne anlama geldiğine dair önemli ipuçları verir. Melekler ayrıca kendinize doğru sorular sormanızı önerir. Bu kişi hakkında düşündüğümde ne hissediyorum? Ya da bu bağlantının bana öğretebileceği bir şey var mı gibi sorular sizi daha derin bir farkındalığa yönlendirebilir. Bu soruları yanıtlarken dürüst olun ve duygularınızı yargılamadan kabul edin. Bu hem bu kişiyle olan bağınızı hem de kendi ihtiyaçlarınızı daha iyi anlamanızı sağlar. Bu süreci anlama yolculuğunda melekler size sabırlı olmanızı hatırlatır. Bu kişiyle ilgili tüm cevapları hemen bulmanız gerekmiyor. Bazen bu tür bağlantılar zamanla ve deneyimle netleşir. Şu anda önemli olan meleklerin size rehberlik ettiğini ve bu sürecin sizin en yüksek hayrınıza hizmet ettiğini bilmektir. Unutmayın, bu bağlantı sadece diğer kişiyle ilgili değildir. Bu aynı zamanda sizinle, duygularınızla ve ruhsal yolculuğunuzla ilgilidir. Melekler bu bağlantının neden yeniden gündeme geldiğini ve bunun sizin için ne anlama geldiğini anlamanızda size yardımcı olmak için buradalar. Bu rehberlik sürecini kabul edin, işaretlere dikkat edin ve sezgilerinize güvenin. Melekler her adımda sizinle ve bu yolculukta size rehberlik etmeye devam edecekler. Evrenin bu bağlantı hakkında gönderdiği rehberliğe nasıl yanıt vereceğiniz çok önemlidir. Melekler bu süreci açık bir zihin ve sevgi dolu bir kalple karşılamanızı önerir. Bu hem kendiniz için hem de bu kişiyle olan bağınız için en yüksek hayrınıza hizmet edecek adımları atmanızı sağlar. İşte bu rehberliğe yanıt verirken dikkate almanız gereken bazı adımlar. İlk olarak bu mesajı açık bir zihinle kucaklayın. Bu bağlantı hakkında hissettiğiniz karmaşık duygular ya da geçmişte yaşanan zorluklar nedeniyle direnç göstermek yerine meleklerin sizi bu yöne neden yönlendirdiğini anlamaya çalışın. Melekler, korku veya önyargılarla hareket etmek yerine bu bağlantının sunduğu dersleri ve fırsatları görmeye odaklanmanızı önerir. Sevgi ve merakla yaklaşarak bu süreci daha kolay ve anlamlı bir hale getirebilirsiniz. Bir sonraki adım, bu kişiyle iletişime geçmek ya da doğru zamanlamayı beklemekle ilgilidir. Melekler bu konuda sezgilerinize güvenmenizi tavsiye eder. Eğer iletişime geçme fikri içsel bir huzur ve netlik getiriyorsa, bunu nazik ve samimi bir şekilde yapmayı düşünebilirsiniz. Örneğin, bu kişiyle bir mesaj aracılığıyla bağlantı kurabilir ve basitçe "son zamanlarda seni düşündüm ve nasıl olduğunu merak ettim" gibi bir ifade kullanabilirsiniz. Ancak şu anda iletişim kurmanın doğru olmadığını hissediyorsanız, bu duyguyu da kabul edin ve evrenin doğru zamanı belirlemesine izin verin.
Bu süreçte kendinizi anlamak ve geliştirmek için de bir alan yaratın. Melekler bu zamanı bir içsel keşif yolculuğuna dönüştürmenizi önerir. Günlük tutmak, meditasyon yapmak veya geçmişteki duygularınızı anlamak için zaman ayırmak, bu bağlantının size ne öğrettiğini daha iyi kavramanıza yardımcı olabilir. Bu süreç, kendinizi duygusal olarak daha güçlü ve net hissetmenizi sağlayarak, olası bir yeniden bağlanma durumunda daha sağlam bir temel oluşturmanıza yardımcı olur. Pozitif enerji göndermek de bu süreçte önemli bir adımdır. Melekler, bu kişiyi zihninizde sevgi dolu bir ışıkla kuşatmanızı önerir. Bu, hem size hem de diğer kişiye şifa enerjisi göndermek için güçlü bir yoldur. Geçmişte yaşanmış olumsuz duygular varsa, bu sevgi dolu yaklaşım onların hafiflemesine ve yerini daha olumlu bir enerjiye bırakmasına yardımcı olabilir. Bu süreç sadece ilişkinizi iyileştirmekle kalmaz, aynı zamanda kendi enerjinizi de dengeler. Son olarak bu bağlantıyla ilgili beklentilerinizi bırakmayı öğrenin. Melekler, bu sürecin doğal bir şekilde gelişmesine izin vermenizi ve sonuçları kontrol etmeye çalışmamanızı önerir. Bunun yerine şu olumlamayı kullanabilirsiniz. Evrenin ve meleklerin beni yönlendirdiği şekilde her şeyin ilahi zamanlamayla gerçekleşmesine izin veriyorum. Sevgi ve güvenle ilerliyorum. Bu yaklaşım sizi daha huzurlu ve açık bir enerji alanına taşır. Unutmayın, bu süreç sadece diğer kişiyle ilgili değildir. Aynı zamanda sizin ruhsal büyümeniz ve yolculuğunuzla ilgilidir. Melekler, bu deneyimi sevgi ve güvenle karşılamanızı ve içsel rehberliğinize kulak vermenizi hatırlatıyor. Bu süreç boyunca her adımda yanınızda olacaklar. Melekler, bu bağlantının olası sonuçlarının sizin ruhsal yolculuğunuzun bir parçası olduğunu hatırlatır. Evrenin bu kişiyi yeniden hayatınıza dahil etmesinin birçok nedeni olabilir ve her biri sizin en yüksek hayrınıza hizmet eder. Bu sonuçlar geçmişi iyileştirmek, bağı güçlendirmek ya da sadece bir kapanış sağlamak şeklinde olabilir. Melekler, hangi sonuçla karşılaşırsanız karşılaşın, bunun sizi daha ileri bir noktaya taşıyacağına dair güvenmenizi ister. Bir olası sonuç, şifa ve affetmenin gerçekleşmesidir. Geçmişte bu kişiyle yaşadığınız herhangi bir kırgınlık veya duygusal yara, bu bağlantının yeniden kurulmasıyla birlikte iyileşebilir. Belki de bu kişiyle yüzleşerek, içten bir konuşma yaparak ya da sadece enerjik düzeyde bu bağı şifalandırarak huzur bulabilirsiniz. Melekler, affetmenin bir özgürleşme süreci olduğunu ve bu sürecin hem sizi hem de bu kişiyi duygusal olarak serbest bırakacağını hatırlatır. Diğer bir olasılık, bağın daha güçlü bir hale gelmesidir. Belki bu kişi hayatınıza yeni bir anlam veya derinlik katmak için geri döndü.
Melekler, her iki tarafında ruhsal olarak olgunlaştığı ve daha derin bir ilişki kurmaya hazır olduğu zamanlarda evrenin bu tür bağları yeniden düzenlediğini belirtir. Eğer bu bağ birlikte bir yolculuğa devam etmek için bir fırsat sunuyorsa, melekler bu sürecin sevgi, anlayış ve karşılıklı büyüme temelinde gelişmesine yardımcı olacaktır. Bir diğer sonuç ise kapanışın gerçekleşmesi olabilir. Bazen evrenin bizi birine geri yönlendirmesi, yalnızca geçmişten kalan soruları yanıtlamak ve yolumuza devam etmek içindir. Melekler, kapanışın da bir tür şifa olduğunu ve size yeni başlangıçlar için bir alan yarattığını hatırlatır. Eğer bu bağlantının amacı sadece geçmişi bırakmak ve ileriye doğru adım atmaksa, bu da ilahi bir hediyedir. Bu süreçte önemli olan meleklerin rehberliğine güvenmektir. Eğer bir bağlantı yeniden kuruluyorsa, bunun size sunacağı dersler ve deneyimler vardır. Eğer bağlantı kapanıyorsa, bu da sizin için bir tamamlanma ve özgürleşme anlamına gelir. Melekler her iki durumda da sizin yanınızda olacak ve bu süreci sevgiyle geçirmenize yardımcı olacaktır. Unutmayın, bu deneyim yalnızca diğer kişiyle ilgili değil, sizin ruhsal gelişiminizle de ilgilidir. Melekler her adımda sizin yanınızda olup doğru yolu bulmanıza rehberlik eder. Bu süreçte hissettiğiniz her duygu, karşılaştığınız her durum sizi daha yüksek bir farkındalığa ve huzura taşımak için burada. Meleklerin rehberliğine güvenin ve her şeyin ilahi zamanlama ile gerçekleştiğini bilin. Melekler bu sürecin sonunda size bir hatırlatma yapmak istiyor. Bu deneyim ne şekilde sonuçlanırsa sonuçlansın, ruhsal yolculuğunuzda sizin için önemli bir anlam taşıyor. Bu bağlantının yeniden hayatınıza dahil olması sadece diğer kişiyle ilgili değil, sizin büyümeniz ve dönüşümünüzle de ilgilidir. Melekler, bu süreçte öğrendiklerinizi ve hissettiklerinizi takdir etmenizi ve bunun bir hediye olduğunu anlamanızı ister. Eğer bu kişiyle yeniden bir bağ kurduysanız, melekler bu bağlantıyı sevgi ve anlayışla güçlendirmenizi önerir. Bu, geçmişten gelen yaraların iyileşmesi ya da aranızdaki bağın daha derin bir hale gelmesi için bir fırsat olabilir. Melekler, bu yeniden bağlanma sürecinde dürüstlük ve şeffaflıkla hareket etmenizi teşvik eder. Kendi duygularınızı ifade edin ve diğer kişinin duygularını açık bir şekilde dinleyin. Bu süreç hem sizin hem de karşı tarafın ruhsal olarak büyümesine yardımcı olabilir. Eğer yeniden bir bağ kurulmadıysa veya bu bağlantının sona erdiğini hissediyorsanız, bu da tamamen ilahi bir planın parçasıdır. Melekler, bu durumun size önemli dersler ve farkındalıklar sunduğunu hatırlatır. Bazen kapanış, bir başlangıçtan daha güçlü bir şifa getirir. Bu bağlantı sayesinde öğrendiklerinizi ve bıraktığınız duygusal yükleri kutlayın. Melekler, bu sürecin sizi daha güçlü, daha huzurlu ve yeni başlangıçlara daha açık bir hale getirdiğini hatırlatır.
Bu deneyim boyunca hissettiğiniz her duygu, gördüğünüz her işaret sizi daha derin bir farkındalığa taşımak için burada. Melekler, bu yolculukta gösterdiğiniz cesareti ve açıklığı takdir ediyor. Sevgiyle ve sabırla hareket etmeniz, ruhsal gelişiminiz için büyük bir adım oldu. Şimdi melekler size şunu söylüyor, bu süreci olduğu gibi kabul edin. Tüm cevapları hemen almanız gerekmiyor. Her şey ilahi zamanlama ile gerçekleşiyor. Bu süreçte kendinizi affetmek ve şefkatle kucaklamak da önemlidir. Melekler bu yolculuğun yalnızca bağlantıyı değil, sizin kendinizle olan ilişkinizi de iyileştirdiğini hatırlatır. Kendinize bu süreçte nasıl büyüdüğünüzü ve daha güçlü bir versiyonunuza dönüştüğünüzü hatırlatın. Bu sadece bir diğer kişiyle ilgili değil, sizin kendi ruhsal yolculuğunuzla ilgilidir. Son olarak melekler, bu deneyimin sizi yalnızca geçmişinizle değil, geleceğinizle de bağlantılandırdığını hatırlatır. Bu süreçte öğrendiğiniz dersler, karşılaşacağınız yeni insanlar ve fırsatlar için bir temel oluşturur. Bu yüzden her ne olursa olsun, bu yolculuğun sizi en yüksek hayrınıza yönlendirdiğine inanın. Melekler her adımda sizinle birlikte ve sizi desteklemeye devam ediyor. Bu süreçte hissettiğiniz sevgi, farkındalık ve güvenle ilerlemeye devam edin. Son olarak melekler bu yolculuğun size sunduğu büyümeyi ve ruhsal farkındalığı kucaklamanızı istiyor. Bu bağlantı ne şekilde sonuçlanırsa sonuçlansın, sizin için büyük bir anlam taşıyor ve ruhsal yolculuğunuzda önemli bir yer tutuyor. Melekler, bu deneyimin sadece geçmişle değil, aynı zamanda gelecekle de ilgili olduğunu hatırlatır. Bu sürecin size kattığı her şey sizi daha güçlü ve daha farkındalık sahibi bir hale getirdi. Eğer bu bağlantı bir şekilde yeniden kurulduysa, melekler bu bağı sevgi ve anlayışla beslemenizi öneriyor. Bu kişiyle olan ilişkinizde açık iletişim ve dürüstlük temelinde ilerlemek, ilişkinin daha derin ve anlamlı bir hale gelmesini sağlayabilir. Melekler bu süreçte hem sizin hem de bu kişinin birbirinize önemli dersler sunduğunu hatırlatır. Bu yeniden bağlantı, birlikte büyüme ve geçmişteki yaraları iyileştirme fırsatı olabilir. Eğer bu bağlantı bir kapanış getirdiyse, melekler bunun bir kayıp değil, bir tamamlanma olduğunu hatırlatır. Bazen bir şeyin sona ermesi bizi yeni başlangıçlara hazırlamak içindir. Melekler bu süreçte hissettiğiniz her duygunun ve öğrendiğiniz her dersin sizi bir sonraki adımınıza hazırladığını vurgular. Bu kapanış size daha fazla özgürlük, huzur ve açıklık getirmek için burada olabilir. Şimdi bu yolculuk boyunca neler öğrendiğinizi ve ne kadar büyüdüğünüzü takdir etme zamanı. Melekler bu süreçte gösterdiğiniz cesareti ve açıklığı kutluyor.
Sevgiyle ilerlediğiniz her adım sizi ruhsal yolculuğunuzda daha ileri bir noktaya taşıyor. Bu deneyim sadece bir ilişkiyi değil, aynı zamanda kendinizi ve evrenle olan bağlantınızı daha derin bir şekilde anlamanızı sağladı. Melekler bu yolculuğu tamamlarken size şu mesajı bırakıyor. Sen tam da olması gereken yerdesin. Her şey ilahi bir planla gerçekleşiyor ve bu süreç seni en yüksek hayrına yönlendiriyor. Bu deneyimi sevgi ve şükranla kabul edin. Çünkü bu sadece bir son değil, aynı zamanda yeni başlangıçlar için bir kapıdır. Son olarak bu süreç boyunca meleklerin her zaman sizin yanınızda olduğunu hatırlayın. Karşınıza çıkan yeni fırsatlarda, ilişkilerde ve derslerde onların rehberliğine güvenin. Her adımda sizi sevgiyle desteklemeye devam edecekler. Yolculuğunuz boyunca hissettiğiniz her duygu ve öğrendiğiniz her ders sizi daha güçlü, daha bilge ve daha özgür bir hale getiriyor. Şimdi geçmişi bırakıp geleceği kucaklama zamanı. Bu deneyimin size sunduğu tüm hediyeleri kabul edin ve ilahi zamanlamaya güvenerek ilerleyin. Melekler sizinle her zaman sevgi ve rehberlikle yanınızda olacak. Yolculuğunuzda attığınız her adım sizi ışığa ve huzura biraz daha yaklaştırıyor.